Astana'da II. Dünya Savaşı'na katılan 9 Kazakistanlıya ölümlerinden sonra Cesaret ve Göreve Sadakat madalyası verildi. Ödüller başkentin Askeri Tarih Müzesi'nde şehitlerin yakınlarına, çocuklarına, torunlarına ve torun çocuklarına takdim edildi. Etkinlik Memorial Alan arama ekibiyle birlikte düzenlendi. Ekibin başkanı Maydan Kusainov arşiv ve saha araştırmalarının halen sürdüğünü belirtiyor. Çalışmalarda Kazakistanlıların yanı sıra diğer ülkelerden gelen askerlerin de isimleri ve cephedeki kaderleri tespit ediliyor.
Награждаются посмертно. Болотбеков Мадиярбек, боец. Болотбеков Жумабек, гвардии лейтенант.
Это второе награждение медалью.
Bu muhaberede kayıp olduğu düşünülen veya savaş meydanında ölen savaş komutanlarına verilen Cesaret ve Göreve Sadakat madalyasının ikinci takdim edilişidir. Artık her yıl sadece yurt içinde değil, uluslararası düzeylerde de ödüllendirmeye devam edeceğiz. Finlandiya'dan, Gürcistan'dan bu madalya ile ilgili istekler alıyoruz. Biz de bulduklarımızı onlarla paylaşıyoruz.
Представление пишут.
Менің осындағы бүгінгі өтейін деп өтіп жатқан іс шараға
Ben buraya davet üzerine geldim. Burada 1941-1945 yılları arasında savaşa giden babamın üç kardeşinin nerede hayatlarını kaybettikleri öğrenildi. Ben bu vesileyle buradayım. Ekibin tüm çalışmalarına minnettarım. Sağ olsun, var olsun. Bizim atalarımızı buldular.
Бәріне ризамын мен. Рахмет, аталарымызды тауып берді.